Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve
Ben Roşat.
bugün <laughs> Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasıyla karşınızdayız. Ben Trabzonspor'u seçtim. Galatasaray'ı da Roşat seçti arkadaşlar. Yazı tura yaptık ve bu doğrultuda oldu bu arkadaşlar.
Galatasaray yine bana çıktı. Arenada olacak olanları göreceksiniz.
Arenada olacak olanlar bunlar. Evet.
Evet.
Başlatıyorum.
Trabzonspor için çok önemli bir karşılaşma.
Evet.
Gerçekten çok kritik. Yani Trabzonspor'un bu maçı kesin alması lazım arkadaşlar.
Başakşehir biliyorsunuz.
Başakşehir yoksa bu sefer affetmeyecek değil mi? Bu hafta affetti.
Pek de affetmedi yani, bir puan bir puandır, ne diyeyim. Kaç puan oldu şimdi?
Aralarında 3 2 puan mı fark var?
2 puan. 2 puan. 2 puan var yani, bir galibiyetlik fark var. Trabzonspor için her şey bu maçta belli olacak diyebiliriz. Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasında eğer bakın normal tribünlü bir maç olsaydı ben emin olun Galatasaray favori derdim.
Ama tabii artık deplasmanın ev sahipliğinden pek bir farkı yok.
I must say it's a real privilege to be here. Millions from around the world are tuning in for the biggest final in club
En fazla zemin falan yani.
Ya işte bir de yol
football, the Champions League
Alışkanlık sahada.
yorgunluğu
final.
Evet, o
I'm Derek
falan belki.
tip şeyler.
Ray. My co-commentator is, as always, Lee Dixon.
Bir de şey ya, bazen bilmiyorum ben mi yanlış görüyorum, bilenler varsa aydınlatsın bizi ya.
And with the atmosphere building up very nicely, we're just minutes away from kick-off time.
Şey var arkadaşlar, böyle bazen izliyorum şey var, arkada ses var ama özetlerde o ses yok. Şey var ya, taraftar sesi veriyorlar.
Normalde öyle, evet, şey koyuyorlar.
Ama o mesela bir yerde izliyorum yok, bir yerde izliyorum var. Anlamadım yani. Çözemedim onu. Özette yok, normal izlerken var, bazılarında yok. O ne ya?
Aa, ona dikkat etmedim.
İsteğe bağlı mı seçiliyor acaba? Lig TV'de mi seçiyoruz onu acaba?
Allah. Çok enteresan.
Anlamadım ki. Perde orada dans ediyor Roşat.
Evet, perdemiz arkadaşlar. O ışıkçımız bizim. Kafasına göre ışık veriyor.
<laughs> Mücadele başlıyor. Başarılar Roşat.
Sana başarılar Ercan ya. Trabzonlar çok üzgünüm yani. Ercan denk geldi size.
Kaç galibiyeti var diye sorsanız arkadaşlar.
Ama bizim Galatasaray olarak başkalarının hesapları umurumuzda değil.
Galatasaray'ın kadrosunu da elimizden geldiği
Evet arkadaşlar, buyurun. Marcao döndü.
kadar güncel tuttuk. Bu maçı da salı mı bugün? Çarşamba mı? Çarşamba arkadaşlar bugün. Yani maçtan birkaç gün önce eğer inşallah olmaz ama antrenmanda sakatlık olursa kusurumuza bakmayın. Artık bu böyle oldu yani.
Aynen.
Buradan geri dönüş.
Bu böyle hazırlanmış artık.
<laughs> Aynen. <laughs> Nwakaeme.
Of.
Nwakaeme. Şimdi Nwakaeme, Ndiaye. Ndiaye ilk şut önemli.
Bak bak bak.
Okan Koçuk. Koçuk da küfür gibi ya.
Koçuk var orada. <laughs>
<laughs> Lan Koçuk ya buraya.
Sosa şutları çok güzel. Sosa.
Kötü başladık. Ama arenanın hakkı bu değil. Evet, ben ileride forvette Emre Akbaba'ya yer verdim. Fatih Hoca ne yapar bilmiyorum ama.
Vallahi arkadaşlar Falcao yok, Andone yok, Adem Büyük vardı, o da yok.
Adem de yok. O da yok.
Campi. Campi'nin pası Jose Sosa. Büyük valla Fatih Hoca belli olmaz. Altyapıdan birini bile koyar yani.
Vallahi o çıkarır birini ya. Ben Fatih Hoca'ya o konularda güveniyorum.
Ha, başka konularda güvenmiyorsun ya. <gasps> Ne oluyor lan?
O konularda en çok harika.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Harika işte bu. Onyekuru.
İşte bu. Mükemmel müdahale.
Hep benim yüzümden.
Vallahi arkadaşlar bir anda bir degaj pozisyon oldu.
Hemen telafi ediyorum.
Çözemedim yani. Evet. Saracchi. Jimmy Durmaz.
Jimmy, Jimmy, Jimmy! Ah be!
Jimmy.
Bu penaltı. Penaltı geldi. Penaltı.
Hayır hayır hayır.
Allah kahretsin.
Offside, offside mı? Ne bu, ne bu? Ben anlamadım ama. Yani ben top bende, onu anlamış oldum.
Çok sevinmiştim. VAR'dan döndük.
<laughs> O.
Bırakmam.
Müthiş pas. Cilerme, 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 Cilerme. Bu nasıl bir adam? Cilerme.
Ya burada
Cilerme attı. Aa, Sörloth aynısı lan. Bayağı benziyor Sörloth. Abi ne gol attı be. Baba gördün mü golü? İki kişi gitti orada. Burada bir fake.
ya orada kontrol
Mükemmel bir gol ya.
sorunu yaşadım ya.
Cilerme ekranlarınızda. Tebrikler Cilerme. Tebrikler sana. Lay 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 lay. Galatasaray karşısında Trabzonspor'umuz 1-0 önde. <laughs> Hemen o moda girdim ben. Ben taraflı, yani Trabzon TV'deyim arkadaşlar. Neydi? Taka TV. Eyvah. Eyvah çocuklar, aman dikkat. Aman dikkat Sayın Türkmen. Çörekçi Kamil Ahmet. Roşat, Sörloth hiç aklımızda olmayan bir isim.
Evet.
Hatta bizim bir videomuz var. Ben Sörloth'u kötülüyorum. İsmi aklıma gelmiyor be.
Vur, vur. Penaltı.
Hoca Joker'i devreye soktu.
Penaltı. Penaltı.
Hoca Galatasaray'ın Joker'i devreye soktu yani.
Abi penaltı. Vurmamı engelliyor. Topla alakası yok.
Arkadaşlar yoruma yazar mısınız?
Yoruma yazın arkadaşlar.
Şimdi izliyoruz.
Yoruma yazın.
Şimdi izleyebilir miyim? Göstermedi. Yayıncı kuruluş göstermedi arkadaşlar. Penaltı anı. Şunu kaldır yukarı şunu. Ha.
Gol!
Ya bu ne ya?
Arenada öyle kolay değil bu işler.
Kim attı lan bu? Emre Akbaba mı sonuçta? Ne? Aa,
İşte bak bak, gel gel bana gel. İşte bu.
Vay be, güzel goldü ama yapacak.
Tam köşeye bak bak bak. Hop.
Uğurcan.
Evet.
Emre Akbaba penaltı. Joker devrede.
Ya ne Joker'i ya.
Nwakaeme taca vurdu.
Galatasaraylılar ne diyor bu ya Joker falan.
Ben şu an Trabzonspor. Bir dakika kardeşim. Ben biliyorsun ki hemen bulunduğum kabın şeklini alan bir adamım.
Tamam ben de Galatasaraylılara söylüyorum ya. Ne diyor bu diyorum ya.
Sörloth. Abdülkadir. Penaltı hocam.
Ya müthiş. Ne?
Hocam ver, hocam ver, hocam.
Aa Joker.
Hakem Arjen Robben Futbol Federasyonu'ndan Kudüs'ü Müftüoğlu. Şimdi müthiş bir şut gelecek arkadaşlar. Oo. Kim? Sosa. Oo, Sosa. Aa!
Bu ne ya? Köy kurnazı.
Aa! Abdülkadir Ömür senin şutun öyle miydi?
Bunu atacaktın Anton.
Yok yok, yemez. Hayvan telli Roşat yemez. Geldi aldı. Söktü aldı. Bak yeme.
O da harika, aldım topu. Şimdi Onyekuru. Onyekuru'ya ah be Emre, ah be Emre.
Oo.
Şimdi ona Feghouli.
Bravo. Uğurcan Çakır.
Kaleciye bak sen ya.
Uğurcan büyük maçların dev kalecisi. Geçen hafta AYT TYT'ye girdi. O da okuyup ne yapacaksın?
Şimdi Jimmy.
Okuyup da apartman yönet. Okuyup da takım kaptanı mı olacak sanki? Alexander Sörloth. Sörloth nefis pas Abdülkadir Ömür. Bir ömürsün, Liverpool istiyor. <laughs> Roşat hatırlıyor musun o mevzuyu? <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs> Bir ara herkes istiyordu. Adam hala Trabzon'da.
Roşat böyle Trabzonspor alıyordu. Ben de bir takım alıyordum böyle yabancı 4. lig takımı İngiltere'de. Roşat şey yapıyordu. <laughs> Liverpool istiyor. <laughs> Sörloth mu Ömür? Abdülkadir. Abdülkadir. Okan Koçu.
Koçuk. Leeds United istiyor. <laughs>
Abdülkadir'in şutları gerçekten berbat arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Sörloth. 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 Nefis pas. Öp Abdülkadir.
Bırakma.
Abdülkadir Ramiye ya da un kapanına gidelim. Ya yok.
Koçuk. Evet. Bu gerçek değil mi?
Evet. Nwakaeme. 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 Nefis pas. Novak. Novak Fener olsa atar.
Bırakma.
Novak Fenerbahçe olsaydı şu anda bu gol sevinci yaşıyordu.
Bırakma. Fenerbahçe herkes gol atıyor yalnız.
Sosa. Sosa. Hocam kırmızı kart, penaltı, offside.
Harika. Harika. Şimdi pilav üstü kuru gidiyor. Sağ taraf, sağ taraftan. Evet söyleyemedim. Sol taraftan gidiyor. Ama gidemiyor. Evet.
Nefis.
Kuruyu çok kaçırınca öyle oluyor.
Hayır.
Vur.
Belhanda. Çok güzel.
Vurduk ya Allah ya.
<laughs> Vur vur.
Orada gaza geldim, gaza.
Fatih Hoca niye hakeme kızdı onu anlamadım. <laughs> Maçı tam yani 90 dakika izledim.
Evet şimdi Emre. Onyekuru, Emre, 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 Onyekuru vurdu.
Benim tanıdığım tam söyleyecektim de ya, kötü bir şey olmasın diye Onyekuru kaçırır diyecektim.
Olmadı. Ya abi kuruyu çok kaçırmış. Son zamanlarda moda Juventus ya.
Niye?
Piemonte Calcio.
Raşat sana soruyorum.
<laughs>
Seni şimdi sen bonservisin elinde kardeşim. Seni
Abi o soruyu soracaksan cevabın hazır. Heh.
3 takım istiyor. Juventus, Barcelona, Real Madrid.
Juventus. Çünkü ben küçüklüğümden beri Juventus'u seviyorum.
Allah Allah. Abi Serie A'da ne yapacaksın Allah aşkına ya?
Hayır, ben Juventus'u seviyorum.
Ben mesela Manchester United'a giderim Premier Lig.
Serie A'yı sevmiyorum. Evet. Müthiş pas.
Ya da şu an Liverpool'a giderim.
Liverpool güzel.
Hemen Klopp'u ararım, hocam beni bu şey kopar buradan diye.
Güzel bir takım gerçekten Liverpool.
Ya Premier Lig çok zevkli bir lig ya.
K. Ya ay, lig olarak sormuyorsun ama yani. O başka bir şey.
Takım diyorum da kanka sonuçta oynayacağın lig o yani.
Takım olarak. Ay yok, o sayılmaz. Hangi lig daha iyi dersen o başka bir soru olur.
Hayır hayır yani Juventus'a gittiğin zaman nerede oynayacaksın abi? Sen Fenerbahçe'ye geldiğin zaman Süper Lig'de oynayacaksın yani.
Ya anlatamıyorum ya işte.
Ya da Galatasaray'a gittiğinde nerede oynayacağını bileceksin yani. Takım olarak diyorsun da yani işte her şey takım değil ya.
Yalın olarak soruyor. Yalın, anladın mı? Başka şartları saymıyorum.
Yok ben Kenan Doğulu olarak soruyorum.
Juventus benim küçüklüğümden beri en sevdiğim takım Juventus yani Avrupa'da.
Ben Kenan Doğulu'yum. Yalın değil.
Peki.
Soğuk espriler videosu arkadaşlar yayında.
Evet.
Yıllardır biliyorsunuz var öyle bir şeyimiz. Nefis paslar.
Bırakma, bırakma.
Cilerme. Cilerme. Abi biraz yemek yiyin ya.
Yok, yok. Şimdi başlıyorum.
Biraz lütfen biraz yemek yiyin ya.
Şimdi başlıyorum. Orada Onyekuru. Çok güzel. Hadi Onyekuru. Yürü git Onyekuru. Evet, orta geldi.
Eski bir kale.
<laughs> Orta geldi.
Lan ya şunu ne yumruğu ya.
Şimdi top bende. Harika paslaşmalar. Seri baktı. Seri.
Öh.
Seri.
Çok kötü vurdu ya.
Çok kötü vurdu. Hiçbir şey diyemedim yani gerçekten.
Abdülkadir Ömür de oyuna girmek için izin... Yok o zaten oyunda. Geçen hafta ben diyordum ya Başakşehir'de kimi unuttuk oğlum. Bir Robinho lan.
Evet. Gerçekten de.
Ndiaye gelişine gol. Okan Koçuk teşekkür ediyorum.
Kırmızı kart yok mu hocam?
Okan Koçuk'a teşekkürler. Okan Koçuk'a teşekkürler. Ne kırmızı kartı be? İşte bu kadar.
Oyuncu değişiklikleri yaptım. Olaya müdahale ediyor Fatih Hoca.
Gol sevincimiz böyle güzel şekilde yapıldı ve Fatih Hoca Selçuk İnan'ı oyuna aldı. Yılların tecrübesi, Galatasaraylıların sevgilisi.
Evet. Belhanda!
Ama hocam orada faul var. O ne güzel vurdu lan.
Of of.
Ödüm koptu var ya.
Arkadaşım ya.
Sosa! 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 <laughs>
Ha, bu ne ya? Bu ne ya?
Okan Koçuk. Okan vallahi o gol için teşekkür.
Lemina olsaymış keşke ya.
Ekuban! Ekuban! Şu golü yemeden bir maç bitir Roşat. Nwakaeme!
Ya Koçuk ne yapıyorsun be kardeşim ya?
Oğlum harbiden ama bak arkadaşlar Roşat'a küfür etmeyin sakın lütfen. <laughs> Hadi gaza gidelim. Sakın etmeyin arkadaşlar. Bak buralarına vurmayın falan. Arkadaşlar kalecinin onu alması lazım değil mi sanki? Roşat ne diyorsun?
Ya abi 6 pastan gidiyor ya.
Baksana.
Oha ya. 6 pasa ben ne yapayım arkadaşım?
Aa pardon.
6 pasa ben ne yapayım ya?
Aa! Kural hatası. <laughs> Pereira'ya girdi.
Pereira oyuna girdi arkadaşlar. Maç iptal.
<laughs>
Çünkü Pereira oynamıyor.
Neyse vallahi yanlışlıkla oldu ya. Neyse idare edin arkadaşlar. Zaten çok önemli bir adam değil.
Yürü.
Allah.
Yürü.
Feghouli.
Yörük müsün?
Feghouli.
Yürü.
Eski bir kaleci. Uğurcan eskisi.
Gol.
Yaralar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> İşte bu. Bakar mısınız pozisyona?
Penaltı.
Ne penaltısı ya?
Düşsene oğlum. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Uğurcan'ın meşhur taktik geçirmeleri. Zaman geçirmeleri. Vur abi. Ünlü İtalyan Ancelotti Vuruşkini'nin bir lafı var arkadaşlar. Vur gitsin. Ve bitti. Ve bitti. Şampiyon. Şampiyon Trabzonspor.
Yemin ediyorum bu maçın hakkı bu değil ya.
Nasıl değil ya?
Ben oynadım, adam attı ya.
Ne oynadın oğlum? Hiç oynamadın ki. Yalan söyleme bari ya. Yalan söyleme bari oğlum ya. Ben oynadımmış.
Neler kaçtı neler. Neyse.
Arkadaşlar özeti izleyeceksiniz yani kısaca. Bakın bakalım kim hak etmiş maçı. Ama bu arada şu müthiş golümü de izlemeden geçmeyin arkadaşlar. Onlar atmadan geçmedi, siz de beğenmeden <laughs> geçmeyin. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiniz mi? Bence çok eğlenceli bir video oldu.
Ya yok ya. Böyle maç mı olur ya?
Roşat'ın şu suratını gördüğümüz her video güzeldir.
Böyle olur mu ya? Böyle olur mu ya?
Ya çok güzel gol attım ya. İlk gol efsaneydi. Cilerme'yle attım. Yani bence efsaneydi. Neyse. Roşat'ı çok fazla üzmek istemiyorum. Var mı söylemek istediğim şey? Skor tahminin neydi?
Yok benim söyleyeceklerim.
Trabzon'du.
Arenada olacak olanlar bunlardı. Onu söyleyeyim yani.
Trabzon yener dedin oğlum, nasıl olacak olanlar bunlar?
Tamam evet, Trabzon arkadaşlar benim tahminime göre böyle bir 1-0, 2-1 gibi bir skorla alacak.
Ben 1-1 diyorum. Ben 1-1 bitecek diye düşünüyorum. Ama eğer illa birisi kazansın derseniz kadro zayıflığından dolayı Trabzon demek istiyorum. Yani Galatasaray'ın çünkü çok çok eksiği var.
Sen berabere biteceğini düşünüyorsun.
Ama berabere.
Arkadaşlar yani dediğim gibi zaten en büyük olay Galatasaray'ın kadrosunun acayip eksiklerle, önemli oyuncuların olmamasıyla alakalı bir durum.
Bakalım.
Trabzonspor o konuda daha iyi. Bir de bu Ekuban'ın Nwakaeme'nin dönüşü hakikaten gelen haberlerde olduğu gibi oynayabilirlerse Trabzonspor'un eli çok güçlenecektir.
Bakacağız. Evet arkadaşlar, videomuz şimdilik bu kadar. İnşallah ileriki zamanlarda zaten videolarımızda devam edeceğiz. Hepinizi seviyoruz. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Yine 3. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Vur be. Gol be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar.
Ya ne kadar saçma ya.
Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.